Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Üç Kuruş dizisinin e, kamera arkasından yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için video halinde bir araya topladım. Dizinin başrol oyuncuları Ekin Koç, e, Aslıhan Alabora, Uraz Kaygılaroğlu ve Nesrin Cavadzade'dir. Dizi her pazartesi günleri e, Show T V ekranlarında yayınlanıyor. Diziye dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.